Merhaba. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Alo. Aleykümselam. Efendim. Benim. He, araba için mi kardeşim? He. Buyur. He. Evet kardeş. 2000 motor. He. Doğru. Evet. Ya açıklama kısmında hepsini yazdım zaten. Yani değişen var mı bilmiyorum ama şöyle bir durum. Komple boyalı. Zaten araba 96 model araba yani. He, yapmış bir araba değil. Şöyle diyeyim. He. Şimdi kardeş ben bu arabayı geçen sene kurbanda aldım. Tamam mı? O zamandan bu zamana ben de ama bende değil. Şöyle bir durum var. Ben bu arabayı aldım. Kurbanda Tokat'a gittik. Geldik. Bu araba bir arıza yaptı. Yani araba böyle giderken istop ediyor. He. Ya işte ben de bu durum tehlikeli diye bir sanayiye götüreyim dedim. Götürmez olaydım yani. Sanayiye götürdüm kardeş. O zamandan bu zamana araba sanayide. He. İşte birkaç kere yaptık ettik dediler. Aldık arabayı. Hatta bir Ramazan abi Ramazan bayramında Tokat'a gittim geldim. O zaman işte yani Tokat'a gitti. Geri gelirken gene bir istop etti. Çalışmadı. Tamirciyi aradım, bu çalışmıyor falan. Abi dedi şöyle yap böyle yap, bir şekilde çalıştırdık getirdik arabayı. Araba şimdi gene çalışmadı. Gene sanayiye gitti. Yani aşağı yukarı 9-10 aydır sanayide araba. Bu şekilde alırsam bu şekilde satacağım. Yoksa yaptıracağım yani zaten yaparlarsa yaparlar, yapmazlarsa ben bu arabanın kaderiyle yaşayacağım dedim yani. Kapının önüne koyacağım, duracak dedim yani. Anladım o şekilde. He. Yalnız bu geçen bu 8-9 ay benim için çok çetrefilli oldu. Ben defalarca sanayiye gittim geldim ettim falan. Ama yani değişik bir tecrübe edindik yani. He. He. Ankara'dan geleceğim iyi.
Şimdi şöyle he yok ben o kadar aptal değilim de şöyle bir durum oldu. E, yani ben biraz hani gönlü bol bir adamım biliyor musun? Şimdi bu arabayı almaya gittim ben İzmit'e. Kocaeli İzmit'e. Orada abi işte böyle bir çok acele etti falan böyle işte hemen gidelim satışı yapalım şöyle edelim. Ben dedim abi bir dur bir arabaya bakak bir araba çalışsın etsin şu olsun bu olsun. Der ki <clears throat> he, abi yok servisim var servisçiyim ben servise yetişmem lazım. Böyle çok acele etti abi yani. Orada ben aslında bir kıllandım. Kıllanmadım değil. Ya işte bu hataya ben ilk defa da düşmedim işin açıkçası. Daha önceden de böyle bir hataya düştüm. Daha önceden de biradere bir araba aldık. Araba taksi çıkması çıktı kardeşim. Ekspertize de soktuk yani. He. Ekspertizde ekspertiz yani adam bana dedi 3 boyalı, ekspertize gittik. 2 tane boyalı olmayan parça vardı. 7 boyalı mı ne çıktıydı araba? Ben o şekilde bile arabayı aldım yani. He, böyle işte bizi kulfet çekiyor kardeş yani. He, ya arabadan yana şansımız gülmüyor nedense. Malum piyasada hep böyle yani. He, herkes bir işte arabası olan herkes galerici, evi olan herkes emlakçı. Böyle yani bizim ülke bu maalesef yani işte birimizin canı yandığı zaman ortalığı yakar yıkarız. Ama can yakmaya da hiç çekinmeyiz yani. Öyle bir milletiz. Allah esirgesin yani tenzih ediyorum tabii herkes öyle değil ama geneli bu şekilde yani. He. Vallahi kardeş ben de çok ticaret yapmış biriyim aslında. Yani ben esnaf çocuğuyum. Babam esnaftı yani. Emekli oldu. Ya ben de hani dükkanda tezgahta durmuş adamım. Yani bir malı nasıl aldayıp pullayıp satılması gerektiğini bilirim ama yani dürüstlük esası olur yani. Ya şimdi ne bileyim bir arabayı uçak gibi övüp de satmazsın yani. Anladın mı? He. Ha şu var tabii he. Doğru diyorsun, doğru diyorsun. He.
He. Tamam. Tamam. He kardeş, yani şimdi araba sanayide. Yani istersen bu şekilde satarım. Yok dersen hani masraflarını düşeriz tabii yani. O ayrı. Ama yok dersen bekleyeceksin yani. Şimdi yarın arabayı biz şeye götüreceğiz. Nedir o? Yetkili servise götüreceğiz. Bakayım orada ne yapacaklar ki arabayı yapmaya kabul edecekler mi? O da var yani. Yani arabayı görmeyen usta kalmadı neredeyse Bursa'da. He. İşte öyle bir durum kardeş yani ustanın da iyisine denk gelmek lazım. Zaman öyle bir zaman artık şey usta kalmadı, tamir ustası kalmadı. Herkes böyle o parçayı değiştireyim, bu parçayı değiştireyim. Yani motor aksamında değişmediği yer kalmadı neredeyse. Motoru sokup yeni motor daha yok yani. O haldeyik yani öyle diyeyim sana. He. Tamam kardeş. Ne zaman dersen gel buyur. He. He. <laughs> Tamam. Tamam kardeş hadi. Eyvallah. Hayırlı akşamlar.